Kuzum. Bakayım üşümüş mü benim kuzum?
Şartlarda anlaşmışsınız. Yeni asistan da hayırlı olsun.
Ya bir süre böyle idare etmek zorundayım. Gaye şimdi yeni işe girdi. E, oraya da Zeynep'i götüremez.
E işe başlayınca gitmeyecek miydi?
E hadi deyince olmuyor işte, o da ev bakıyor.
Ya ben bunu aslında söylemeyecektim de ama seni böyle görünce.
Neyi?
Ya sen Gaye'nin eve iş için gelmediğinden emin misin?
Niye?
Geçen senden çıkarken bir araba bıraktı da onu. İçindeki adamla sanki samimiydi gibi geldi bana.
Ay yok canım, iş arkadaşı falandır. Yani evi bırakmıştır onu.
Öyledir o zaman.
Ay pardon, bir tutar mısın? Ay. Ay. Metin'le buluşacaktım, unuttum ben.
Tamam merak etme, ben asistanla takılırım.
Gerçekten mi? Ya aslında daha yeni altını değiştirdim. Karnı da aç değil. Yani arabada da çantasının içinde eşyalar var. Ben hemen getireyim o zaman. Çok teşekkür ederim. Eğer sorun çıkarmazsan avukat tek celsede boşanacağımızı söyledi. Sorun çıkarmayacaksın değil mi Metin?
Zeynep nasıl? Sendeler mi hala?
Bir de umursuyormuş gibi soruyor musun hala?
Umursuyorum tabii ki.
Ya bu nasıl umursamak ya? Ya insan bir arar sorar bir şeye ihtiyacı var mı diye. Her şeyi geçtim, kızın o senin Metin. Ya insan kokusunu özler. Tabii ya. Sen nereden bileceksin ki koklamadın daha.
Mine, anlamıyorsun. O kadını her gördüğümde kendimden nefret ediyorum. Toparlanamıyorum.
O kadını görmek zorunda değilsin. Zeynep benimle beraber hastanede. Eğer başka bir bahanen yoksa kızını görmeye gelebilirsin.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.